Derseniz en önemlisi beslenme. Her derste diyoruz. Negatif enerji dengesi, negatif enerji dengesi. Beslenme. Negatif enerji dengesi sonucu arkadaşlar büyüme hormonu salınımı düşer. Karaciğerde yine hipoinsülinemi olur. Ve insülin folliküler gelişme ile de çok primer, yakından ilişkili. İşte negatif enerji dengesi olan hayvanlarda ovaryal fonksiyonların, hani az önce söyledik ya, ilk haftada FSH salın, onlar gecikiyor. Hatta bir örnek de verdik. Dedik ki pek çok vatandaş size diyecek ki ya ineğim ya kızgın doğum yaptı, aylar geçti kızgınlık göstermiyor diyecekler. Şimdi neden negatif enerji dengesinin bir kez daha vurgulayalım. Bakın, negatif enerji dengesi foliküllerin gelişmesinde önemli bir rolü olan insülin benzeri büyüme hormonu ya da büyüme faktörü 1'in salınımını engelliyor. Burada da görüyorsunuz ki ve yetersiz enerji durumunda karaciğerden büyüme hormonu salınımı, insülin benzeri büyüme hormonu salınımı. Bunlar ne yapıyor arkadaşlar? Kandaki insülin benzeri büyüme hormonu bir konsantrasyonda azalma. Bu foliküllerde yavaş büyüme. Folikül yavaş büyürse bakın ürettiği östradiol konsantrasyonu az. Şu cümleye bir daha geliyorum. Bunun önemini anlamanız için. Östradiol düzeyindeki artışa bağlı LH salınır, ovülasyon olur, korpus luteum şekillenir. Eğer bir dominant folikül yeterince östradiol üretemezse, şurada vardı, hatta şunu diyelim, LH salınımı olmuyor arkadaşlar. İşte ovülasyon problemleri o yüzden ortaya çıkıyor. Anovülasyon, gecikmiş ovülasyon veya kist. Demek ki östradiol bu anlamda önemli. Östradiol salınımını ne etkiliyormuş? İnsülin benzeri büyüme hormonu ya da büyüme faktörü 1'in düzeyiyle çok yakından ilişkili. İşte östradiol düzeyi, hani dedik ya, üretimi yetersiz olursa ovülasyon gecikmeleri, anovülasyon, ovülasyon gecikmesi gibi dediğimiz problemler söz konusu. Bununla birlikte bakın negatif enerji dengesi durumunda az önce söyledik ya, uterus involüsyonunda dedik. Uterus involüsyonda gecikme, uterusun tamirinde gecikmeler oluyor. Mesela yangı şekillendi. Yangının süresi daha fazla uzun sürüyor. Aynı zamanda da bunların hepsi eğer gebelik olursa uterusun kendini gebeliğe hazır olmadığı için embriyonun gelişmesinde açısından problemler. Tabii ki bununla birlikte negatif enerji dengesi durumuna bağlı kanda NEFA ve sonra beta-hidroksibutirik asit durumu artıyor. Beta-hidroksibutirik asidin kandaki düzeyi artarsa bir kere foliküllerin gelişmesi ve kalitesi bozuluyor.
Yani foliküller büyümüyor. Büyüse bile daha kalitesiz bir folikül, daha kalitesiz bir folikül de ya fertilize olmuyor, fertilize olsa bile embriyonal gelişim yeterince olmadığı için embriyonuk ölümlere gidiyor. Demek ki folik şeyleri bir kez daha söyleyecek olursak ovaryal aktiviteyi postpartum dönemde etkileyen en önemli faktörlerin başında ne geliyormuş? Negatif enerji dengesi. Bir de şu soruyla çok sık karşılaşacaksınız siz de. Böyle bir hayvan gelecek, doğumdan sonra zayıflamış, aylar geçmiş, kızgınlık yok. Ne yapacaksınız? Pek çoğu meslektaşımız bunu hormonlarla destekliyor. Mesela progesteron içeren o Pritzider gibi uygulamalar yapıyor. Veya GnRH uygulamaları yapıyor. Amacı follikül, yani ovaryumda follikül gelişmesini. Bunların genelde sonuçları hep hayal kırıklığıyla sonuçlanıyor. Eğer siz bu hayvanda negatif enerji dengesini pozitif enerji dengesine dönüştürmeden yapacağınız hormonal tedavinin hiçbir yararı olmaz. Öncelikle siz bu hayvana kuru madde tüketimini arttıracaksınız. Bu hayvanın yem tüketimini arttıracaksınız. Bu hayvanı biraz kilo aldıracaksınız. Normalde de inekler arkadaşlar postpartum dönemde zayıflar. Bakın her inek zayıflar. Ama bu zayıflama canlı ağırlığın %1'ini geçmemeli. Bu ne demek? 600 kilogram bir hayvan, özür, %10'unu geçmemeli. Çok yanlış bir şey oldu. 60 kilogram civarı daha uzun süre zayıflamamalı. Eğer çok zayıflarsa işte o zaman negatif enerji dengesine giriyor bu dediğimiz olaylar. İnvolüsyon gecikiyor, metritis şekilleniyor. Bir metritis şekilleniyor, tedavi ediyorsunuz, iyileşmiyor, uzun sürüyor. Bakın hepsinin altında yatan öncelikle negatif enerji dengesi. Bunu pozitife dönüştürmemiz lazım. Bunu da tek yolu şu: hayvanda kuru madde tüketimini arttıracak önlemler. Yani konsantre yem miktarı daha fazla tüketecek, biraz kilo alacak. Evet. Burada da bunun şeylerini görüyorsunuz. Etkilerini gördük. Bir takım periparturiyent problemler de ovaryum aktivitesinin başlama zamanını geciktirebilir. Bunlar nedir derseniz hipokalsemi gibi, yavru zarlarının atılamaması, bir takım postpartum problemler ya da prolapsus uteri gibi de bunlar da etkileyebiliyor. Bir başka ovaryal aktiviteyi emzirme süresi ve sıklığı. Geçen derste söyledik. Bazı hayvanlarda mesela kediler emzirdiği an hani bir süre kızgınlık göstermiyordu. Yani sanki kontraseptif etki gibi yapıyordu. Kadınlarda da benzer etkiden bahsedilir. Emziren kadınlarda. Çünkü emzirme ne yapıyordu? Prolaktin salınımında artış. Prolaktin antigonadotropik de hatırlarsanız. Yani FSH salınımını sınırlandırdığı için ovaryal aktiviteyi minimal düzeyde tutuyordu emzirme.
Eğer bir hayvanda emzirme süresi daha uzun olsun ya da günde 2 yerine 3 kez sağan o hayvanda ovaryal aktivite gecikiyor. Yani biz ne dedik? Postpartum 13 ile 26. gün civarında, kimi kaynaklarda 12-25 der. Bu sürelerde ilk ovülasyon olması gerekirken sayım sayısı günde 2'den fazla olan hayvanlarda yani bu süre daha da uzayabiliyor. Bunun en önemli nedenlerinden bir tanesi prolaktin, bir tanesi de emzirmeye bağlı oluşan stres. Her türlü stres biliyorsunuz LH salınımını etkiliyordu hatırlarsanız. Ovülasyon problemlerine yol açıyordu stres. Bu ister bir fiziksel stres olsun, isterse metabolik bir stres olsun. Sonuçta her türlü stres sonucu kan kortikosteroid düzeyi artıyor. Kortikosteroid düzeyinin artması LH salınımını olumsuz yönde etkiliyor. Var mı sorusu olan buraya kadar? Konsantrasyonunuzun biraz azaldığını hissediyorum sınavdan sonra, öyle mi? Bugün sınav mı vardı?
Evet.
Ne sınavı?
Suni.
Suni tohumlama. Doğumda çalıştınız. Ekstra çalışmak gerekmiyor.
Gerek.
Gerekti mi?
Gerek.
Gerekmedi. Ben diyor bazen Ergun Hoca giriyor mu dersinize? Bunu Ayhan Hoca anlatmıştır diyorum, geçiyorum diyor. Bunu öyle oluyor mu? Bana öyle diyor.
Şey, hormonda öyle yaptırdım hocam.
Evet. Diyor Ayhan Hoca sizin diyor kafanıza vura vura öğretmiştir. Bunu diyorum diyor, geçiyorum diyor. Evet. Şimdi ikinci olay. İlki dedik ki uterus involüsyonu tamamlanacak. Bak gebeliği hazırlanıyor inek. İkincisi ovaryal aktivite başlayacak. Üçüncüsü endometrium kendini yenileyecek. Yani gebelikle birlikte o özellikle de endometriumda o karunkullarda şekillenen hipertrofi, o epitel sayısının artması, o epiteller ölecek, atılacak, alttan yenileri gelecek ki yeni bir gebelik için endometrium kendini hazırlasın arkadaşlar. Endometriumun rejenerasyonu bakın, dejenerasyona uğramış epitel katın kendini yenilemesidir. Çünkü doğumdan sonra biliyorsunuz ki o yavru zarlara atıldıktan hemen sonra başlar involüsyon süreci. Prostaglandin salınımı, oksitosin salınımı, bu ne? Vazokonstrüktif etkili bunlar. O zaman ne oluyor arkadaşlar? Karunkullarda nekroz başlıyor. Üstteki kısımda nekroz ve bunlar <coughs> atılması gerekiyor. Genelde de bakın endometriumun böyle yüzeysel tabakasının rejenerasyonu 25. gün civarında, derin dokuların katmanlarının rejenerasyonu 6-8 yani 40-50. günler arasında tamamlanıyor. Bir kez daha söylüyoruz. Neden inekleri postpartum 60. gün 45-60'da tohumlamamızın bir gerekçeleri de bu. Bu değişikliklerin hepsi normal devam etmiş ise o süreçte tamamlanmış olmasını beklediğimiz için. Evet.
Burada yine prostaglandin ve oksitosinin önemli rolleri var. Burada da bakın üst katlarda nekroz, işte bunlar atılıyor. Alttan yeni bir epitel doku ortaya çıkıyor. Bakın burada da endometriumdaki nekrozu görüyorsunuz. Burada 30. gün civarında bakın endometriumun yüzeysel katmanlarındaki rejenerasyon önemli oranda tamamlanmıştır. Ama histolojik involüsyon 40 ile 50. günlere kadar sürebiliyor arkadaşlar. Son olay da postpartum dönemde olan olaylardan biri de bakteri kontaminasyonlarının uzaklaştırılması. Gebelikte uterusta bakteri var mı? Normalde patojen hiçbir bakteri yok. Ama kendi mikrobiyatası var. İşte hayvan doğum yaptı, serviks açıldı, buzağı çıktı. Milyonlarca bakteri negatif abdominal basınçtan dolayı uterusa giriyor. Bunların oradan uzaklaştırılması lazım yeni bir gebelik için. İşte bu olaya da diyoruz ki bakteri kontaminasyonlarının uzaklaştırılması. Bu saydığımız fizyolojik olaylardan en son tamamlananı. Genelde 45. gün civarında bu tamamlanıyor. Bakteri kontaminasyonlarının uzaklaştırılması dediğimiz olay. Bu bakterilerin, uterustaki bakterilerin uzaklaştırılmasında bakın involüsyon. İnvolüsyon ne? Küçülmeydi. Kasılıyor uterus, içinde akıntı, loşya gidiyor, yavru zarları, onunla beraber bakteriler de gidiyor. Zaten kasılmazsa orada içeride kalır onlar. Enfeksiyon oluşturur. Ne demiştik? Doğumdan hemen sonra bakın loşyal akıntı neden oluşuyordu? Bir kere her şeyden önce yavru suları, ondan sonra hatırlarsanız ineklerin plasenta yapısından dolayı yüzeysel dokularda hani bir kayıp vardı. Tam diğer şeylerdeki primatlar gibi tam değildi ama kan bu tür ya bunlar bakteri büyümesi için o kadar ideal ortamlar ki bunu uzaklaştıramayan hayvanlarda zaten metritis şekilleniyor. O süreç sağlıklı devam edenlerde hiçbir şey olmuyor. Bu bir fizyolojik süreç. O nedenle mutlaka milyonlarca bakterinin girerek ama bunun uzaklaştırılmasında involüsyonun, endometrium rejenerasyonu ve uterus savunma sisteminin çok önemli rolü var. Mesela bu dönemde uterus savunma sistemini ne etkiler derseniz en fazla travmalar ve negatif enerji dengesi mesela. Negatif enerji dengesi de savunma sistemini etkiler.